İddiaya göre Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesine bağlı Davutlu köyünde tüyler ürperten bir olay yaşanmış. Anlatılanlara göre 1989 yılında hava kararmasıyla birlikte cinler köyü işgal etmiş ve köy halkı evlerinden çıkmaya korkar hale gelmiş. Haber gazetelerde yayınlanınca olayın araştırılması için bir gazeteci köye gelmiş ve köydeki herkesle röportaj yapmış. Ancak 11 gün boyunca köyde beklenilenin aksine hiçbir terslik yaşanmamış. Bunun üzerine gazeteci HB adlı kişi kamerasını 14 yaşındaki bir çocuğa teslim ederek köyden ayrılmış. Gazeteci çocuğa yakında geri döneceğini ve geri dönene kadar paranormal olayları kaydetmesini istemiş. Fakat 3 gün sonra aniden jandarmalar HB'yi gözaltına almış. Çünkü gazetecinin kamerayı verdiği çocuk da dahil olmak üzere 3 ayrı evde 7 kişi parçalara ayrılarak öldürülmüş. Olaylarla bir ilgisi olmadığı anlaşılan gazeteci serbest bırakılmış. Fakat bu sefer gazeteci de kayıplara karışmış. 3 Şubat 1989'da gazeteci HB'nin defteri ve giysileri ormanda bulunmuş ve bir daha kendisinden haber alınamamış. HB'yi gözaltına alıp sorgulayan ve dehşet kayıtları izleyen jandarma ise yıllar sonra intihar etmiş. 2011 yılında gösterime giren Türk yapımı korku filmi Karadedeler olayında bu konu ele alınıyor.